Evet sayın seyirciler, eğer 100 bin dolarlık da bir gemi alamıyorsunuz, alternatif çözüm üreten ve bunlarda çok başarılı olan bir aile babasının yanına gidiyoruz. Evet, merhabalar efendim.
Merhaba efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İsminizi alabilir miyim?
Hangi kanaldan geliyorsunuz? İsmim Ömer.
Biz Sivri TV'den geliyoruz.
Teşekkür ederim. Buyurun, ne sormuştunuz? Tekrar edin.
Bu 100 bin dolarlık gemi alamayanlar için gemi üretmişsiniz galiba. Bu işe nasıl başladınız?
Benim oğlum aşırı deniz tutkusu vardır. Bizim de Kütahya'da bulunmamız hasabıyla deniz olmadığından kendisini devamlı hamama götürürüm. Gemi yerine de kayıktan gemiler yapıp bu hobisini aşmaya çalışırım.
Gerçekten çok ilginç Ömer Bey.
Çok mutlu oluyorum.
İzin verirseniz oğlunuzla bir röportaj yapabilir miyiz?
Tabii buyurun. Semih evladım. Bak amcalar seninle görüşmek istiyor.
Evet sayın seyirciler, küçük Semih'le birlikteyiz. Evet Semih'ciğim. Çok istiyor muydun bunu yaptırmak?
Evet.
Rüyalarına girer miydi?
Kaç kere kamyon devirdim bu yüzden.
Evet Semih, şimdi siz göremiyorsunuz. Gözleri çok yaşlı Semih'in. Bunun en çok nesini seviyorsun? Nesini seviyorsun en çok Semih'ciğim?
Hamamda böyle yüzdürüyoruz. Ondan sonra amcalar attığı balgamlar buna yapışıyor. Ben onun temizlemesini çok seviyorum. Gemiden.
Evet Semih'in işte görüyorsunuz. Küçük kaptan Semih ile birlikteyiz bugün de.
Anlayamazsınız siz bunu. Anlayamazsınız.
Evet Semih çok üzgün. Evet Semih çok üzgün. Bugünlük de röportajımızın bu kadar sonuna geldik. İyi günler dileriz.